Acaba çekiyor mu? Şu izninizle şunu koparacağım.
Merak ettim ya sen Evren. Evren.
Bir dakika meşgulüm, bir dakika.
Merak ettim ya oğlum.
Bir dakika.
Ay çok sıcak yani, bir de artacak kaç daha fazla sıcaklık.
Şimdi bir çift duyargası var.
Ay, ne yapayım, şey yapma. Ay Allah'ın çok sıcak ya.
Üçer, üçerde eklemli bacağı var ama eklemli mi acaba?
Şimdi ben bunların ısıya karşı duyarlı olup olmadığını, yani ısıya maruz kalınca bir
Ay Evren çok sıcak. Ne olur şurayı biraz açalım.
hassasiyet, hassasiyet olup olmadığını anlamak için bir büyüteçle, yani ışınları ve ısıyı tabii odaklayan bir cihazla gün ışığını üzerine odaklayarak hareket edip etmediklerine bakıyorum.
Allah aşkına lütfen.
Bazı böcekler birkaç saniye sonra ısının yoğunlaşmasıyla hızlıca o odaklanan noktadan kaçıyorlar. Bazıları kaçmıyorlar. Şimdi ben bunu şöyle yorumladım. Bilmiyorum doğru mu ama bazı e, haşeratın ısıya hassasiyeti varken bazısının yok. Şimdi bunu da henüz denemedim, bilmiyorum.
Evren biraz gelir misin lütfen? Evren.
Meşgulüm. Tabii şimdi ilginçtir. E, yeşille yeşil sanki saklanmış birbirinin içine. Şimdi e, hakikaten bu acaba tabiatta evrimcilerin dedikleri gibi bir e, canlıların hayatta kalma mücadelesinde bir kamuflaj gibi bir şey midir yoksa başka bir şey midir? Şimdi bence öyle değil. Onları uyduruyorlar. Evrimciler bunu uyduruyor. Çünkü baktığımızda mesela türlü türlü e, envai çeşit renkte olan ve e, şeyleriyle, habitatlarının rengiyle çok e, kontrast ve tezat renkleri oluşturan türlü türlü canlılar da var. Peki bunu nasıl izah ediyorlar? Şimdi bunları uyduruyorlar bence. Şimdi öyle mesela renkli kelebekler var ki e, ormanda mesela uçuşurken çok ilginç şeylere konuyor mesela. Yeşil yapraklara konuyor. Şimdi hiç, tam bir kontrast bu mesela. Evrimciler bence bunları uyduruyor. Ama burada ilginç bir renk uyumu var. Bir çift duyargası, üçer çift e, kırık çizgi gibi olan bacağı var. Şimdi aslında bu büyüteçle bunu biraz daha ayrıntılı görebilsek ilginç özellikleri de vardır. Simetri açısından ben tahmin ediyorum, daha önce diğer bunun gibi şeyleri incelediğim için. Bunu belki e, özelliklerini daha mantıklı olarak gösterecek bir başka zemine alıp incelemek lazım. Mesela beyaz renkli kareli kağıt.